Emekli olduğun için mi böyle?
Sen gelince randevu. Sayın Valim, buradan yürüyüş platformu başladı şimdi.
İyi hadi bakalım ya.
Yürüyüş platformu başlayacak. Bu şekilde bu örneği zaten burada. Şöyle az düz bir yerde yapalım.
Turizm gemisi de geliyor.
Bizde
Bazı kalelerinde bir, bazı kalelerinde de iki tane deniz var. Bununla iniyoruz. Biz bunu şantiye için kullanmıştık. Üst üste gömülü. Buranın e, arkeolog Ali Rıza Bey tarafından yazması.
iki ay içerisinde burada e, yüklenici firmamız da burada iki ay sonra burada turizme açılarak raylı sistemde vagonun da konduğu, bütün teşkilatın çalıştığı süre.
Baş.
Bugün Ünye Kalesi'ni tarihi ışık tutacak bir nitelikte turizme kazandırılma noktasında önemli destekleriniz vardı. Biz Ünyeli hemşerilerim ve şahsım adına öncelikle sizlerin bu desteklerinden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Hakikaten Ünye Kalesi tarihi destinasyonlarımız içerisinde ve turizm destinasyonları içerisinde en önemli alanlardan bir tanesi. Bugün dehlizlerin temizlendiğine, yürüyüş platformuyla birlikte inşallah çok yakın zamanda bir iki aylık dönem içerisinde de turizme hizmet verilebilecek hale gelişine hep birlikte şahit oluyoruz. Bunda da büyük destekleriniz var. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum Sayın Valim.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Evet.
Biz de hem başkanımıza hem kaymakamımıza, değerli başkanlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün Ünye'deyiz. Biz Ordu olarak on dokuz ilçemizde kocaman bir aileyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Ordu'muzun en ücra köşesine kadar çok ciddi yatırımlar aldık. Ee, hem Altınordu ilçemizde Kurul Kalesi, hem Ünye ilçemizde şu an içinde bulunduğumuz Ünye Kalesi bizim şehrimizin ve ülkemizin değerlerinden. Burada arkadaşlarımız çok güzel çalışmalar yapıyorlar. İnşallah birkaç ay içerisinde eksikler de tamamlanır ve konum itibariyle de geçiş güzergahına yakınız biz Karadeniz yolu itibariyle. Burada turistlerimiz gelsinler. Bu e, hakikaten e, yaklaşık iki bin iki yüz yıllık e, tarihi e, Ünye Kalesi'nden e, bu güzel Ünye'mizi ve e, bu doğal izlesinler. Bir de iki yüz elli metre e, derinliğinde dehlizler var. E, yapmışlar vaktinde. Buralar turizme kazandırılıyor. E, sadece kalelerimiz değil, tarihi camilerimiz, e, kültürel varlıklarımızla ilgili e, hem e, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın, hem e, YİKOB'un, hem Büyükşehirimizin, ilçe belediyelerimizin e, birlik ve beraberliğiyle ve esas perde arkasında çalışan e, çok değerli e, arkadaşlarımızla Bunlar turizme kazandırılacak. Hayırlı uğurlu olsun. Ünye'mizde hakikaten çok güzel bir yöremiz, çok da güzel bir uyum ve işbirliği var. Allah herkesten razı olsun.
Şimdi sen olmasan orada.